Değerli izleyiciler, Meteoroloji Genel Müdürlüğü 13 il için sarı kodlu uyarıda bulundu. İstanbul'un da aralarında bulunduğu bir noktada. Arkadaşımız konuyu araştırdı. Adnan Sular'a bağlanacağız. Adnan, kolay gelsin. Meteorolojinin belirtmiş olduğu sarı kodlu uyarı için İstanbul'da alınan tedbirler nelerdir? Konuyla ilgili bilgileri aktarabilir misin?
Evet, öncelikle İstanbullular güne soğuk bir havayla karşılaştı. Çünkü düne göre biraz daha havanın hissedilir derecede soğuduğunu söyleyebiliriz. Ancak tabii bu sadece İstanbul için geçerli değil. Soğuk hava kütlesi şu anda Anadolu'nun üzerinde seyrediyor diyebiliriz. Çünkü Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu son uyarılarda 13 il için sarı kodlu uyarı verildi. Aynı zamanda birçok bölgede, hemen hemen %90 bölgede parçalı bulutlu bir hava söz konusu. Yer yer yağışlar var. Özellikle bu bakımdan başta Marmara bölgesi olmak üzere İç Anadolu, Akdeniz, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu bölgesi ve buna yakın bölgelerde yağışlı bir hava söz konusu diyebiliriz. Bugün İstanbul özelinde ise akşam saatlerinde yağış bekleniyor ve bu soğuklu havanın Anadolu genelinde bir müddet devam edeceğini söyleyebiliriz. Tabii havaların böyle birden düşmesi, yani bir günde 3 ila 6 derece birden düşmesi elbette ki vatandaşlar açısından hissedilir derecede olduğunu söyleyelim. Aynı zamanda Hakkari'de içinde kar uyarısı var. Hakeza şu an itibariyle Hakkari'nin yüksek kesimlerinde yoğun bir kar yağışı başladı diyebiliriz. Gün içerisinde bu yağışın devam etmesi bekleniyor. Az önce söyledik, 13 tane il içinde sarı kodlu uyarı verildi. Sarı kodlu uyarıya dikkat etmek lazım çünkü aynı zamanda yağışın yanı sıra şiddetli fırtına anlamına geliyor. Peki bu iller hangisi? Hemen söyleyelim. Adıyaman, Bingöl, Diyarbakır, Elazığ, Gaziantep, Hakkari, Malatya, Kahramanmaraş, Mardin, Urfa, Batman ve Şırnak aralarında yer aldı. 13 il için bu uyarılar geçerli. Tabii şunu da söyleyelim, aynı zamanda çığ tehlikesi var. Başta Doğu Anadolu bölgesi ve Doğu Karadeniz'in üst kesimlerinde çığ uyarısı yapıldı. Bu bölgelerde bulunanlar için de ayrıca bu uyarıyı yapmış olalım. Bu bilgileri paylaştıktan sonra isterseniz bir de İstanbul özelinde trafik durumunu aktaralım. Kameraman arkadaşım Mahmut Kaplan'dan rica edeceğim. Şu anda görüyorsunuz klasik bir İstanbul trafiği. Şu anda saatler 12'yi hemen hemen çeyrek geçiyor. Ancak gördüğünüz gibi hem gidişli hem de gelişli olarak yoğun bir trafik akışıyla karşı karşıyayız. Tabii şunu da belirtmekte fayda var. Bundan 3-5 yıl veya 10 yıl öncesine baktığımız zaman İstanbul'da sadece belirli günlerdeki, özellikle Cuma günü akşam saatlerinde görülen bu yoğun trafik artık maalesef hemen hemen İstanbul'da günün büyük bölümünde trafik yoğunluğu olarak karşımıza çıkıyor. Bu da aslında hem nüfusun artışını hem de bu bölgeye göçün Maalesef ki devam ettiğini gösteriyor. Aynı zamanda tabii ki dıştan göç de söz konusu. Hal böyle olunca gördüğünüz gibi trafik yoğunluğu öğlen saatleri olmasına rağmen yoğun. Yani şu anda öğlen saatleri ama şu gelen trafik akışı Topkapı istikametten gelip buradan Edirne istikametine doğru devam ediyor. Hemen karşı tarafta hasbelkader buraya göre biraz daha seyrek ama o trafiğin de yoğun olduğunu söyleyelim. Metrobüsteki akışı da görüyorsunuz. İşte maalesef yurdumuzda, özellikle İstanbul'da trafik durumu böyle. Tabii şunu da söylemekle, belirtmekte fayda var. Şu anda bu trafik görüntüsü aslında İstanbul'un alışık olduğu bir manzara. Tabii bir de siyasilerin, özellikle İstanbul'da yerel yönetimin sözleri vardı biliyorsunuz. Özellikle metrobüs ve yollarda trafiğin rahatlatılacağı ifade edilmişti. Ancak bu bir ütopyaya döndü ve maalesef gördüğünüz gibi ne metrobüslerde ne trafikte herhangi bir ulaşım araçlarının yapılmadığı için maalesef veya yolların revize edilmemesi, yeni raylı sistemlerin hayata geçirilmemesi veya bu sistemlerin çok yavaş ilerlemesi işte İstanbullulara trafik yükü olarak maalesef işte karşımıza çıkıyor. Bu nasıl çözülecek? İşte bize bu sorunun ben de cevabını aslında merak ediyoruz. Ne diyelim, şu anda yol durumu bu şekilde. Hava durumunu aktarmış olduk. Buradan bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Özellikle 13 ilde sarı uyarı var. Aman dikkat diyelim. Trafiğe çıkanlar da dikkat etsin. Çünkü gün boyu yağış da bekleniyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Kolay gelsin. Gelişmeleri almaya devam edeceğiz. Bu arada trafiğin en önemli yoğunluklarından bir tanesi de 45 gün sürecek olan 5 yoldaki mühendislik hatasının düzeltilmesi çalışması değerli izleyiciler.